Merhaba Taşçılar Köyü sakinleri, bu bir bilgilendirme mesajıdır. Çok değerli dernek başkanımız Sayın Ali Emeksiz. Bu hafta sıra ile başlayacak ve bundan sonra da sıra ile devam edecek içeriklerimizi veya organizasyonlarımızı şöyle bir sıralayalım istedik. Dernek olarak hazırladığımız organizasyonlar sırasıyla şu şekilde olacak. 1 Nisan 2023 Cumartesi akşamı iftar programı. 2. Bu Ramazan'da Kadir Gecesi akşamı Avrupa yakasında ünlü camilerimize gezi. Örnek Ayasofya Sultan Ahmet Camii gibi. Not hanımlara özel olacak. 3. Bu Ramazan bayramında İstanbul'da sabah geleneksel olarak düzenlediğimiz özel bir bayramlaşma kahvaltısı olacak. 4. Sizlerin de oylayabileceğiniz iki farklı seçeneği olan birinci Kapadokya turu. İkincisi Konya Mevlana turu. Bu turlar sizlerin oylamasına sunacağız. Çoğunluk neyi isterse o turun gerçekleştirileceği bir gezi programı olacak. 5. Sevgili gençler, sizleri de unutmadık. İstanbul'da sizler için de bir organizasyon hazırlıyoruz. Tarihi en kısa sürede sosyal medya hesaplarından duyuracağız. 6. Taşçılar Köyü'nde Kurban Bayramı'nda özel bir organizasyon yapılacak. Bunların dışında 7. Taşçılar Köyü'ne mesire alanı çalışmamızı bitirmek, çevre telleri ve iç düzenlemede yapılacak. Bunları bu sene içinde tek tek yapma gayretinde olacağız. Ben Başkan Ali Emeksiz olarak ekibime, kadın kollarına, gençlik kollarına, medya ekibine, yanımda oldukları için de teşekkür eder. Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diler. Şimdiden Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Dernek Başkanı Ali Emeksiz. Ayrıca bu içeriğin sponsoru Tekno Arşiv'e teşekkür ederiz.